Herkese merhaba. Bugünün konusu spora yeni başlayanlar nelere dikkat etmeli? dört maddeyle bunlara değineceğiz. Tamamen basit tutuyoruz. Birinci kuralımız asla ama asla bir iki ay içerisinde kendine değişim görmeyi bekleme. Evet, bir miktar kuvvetlenebilirsin. Fakat asıl kendine görmeyi beklediğin değişim yedi ay sekiz ay sonra ortaya çıkacak. O yüzden erken vadede bir değişim görmeyi bekleyip spordan hemen ümidini kesme. İkinci kuralımız beslenme. Beslenmeni olabildiğince basit tut. İşlenmiş gıdalardan uzak dur. Özellikle karbonhidratın ve yağın aynı anda işlendiği ürünlerden uzak dur. Onlar yerine daha sağlıklı olan sebzelere, baklagillere ve sağlıklı protein kaynaklarına beslenmende yer ver. Üçüncü kural. Salonda verilen programlar kısmen işinize yaramaz. Peki neden? Salonda genel olarak verilen programlar göğüs antrenmanında örnek verecek olursak üç setten oluşan dört hareketlik bir antrenman programı verilir. Fakat bunu birinci antrenman için planlarsak ortalama üç set dört hareketten on iki setlik bir antrenman programı yapar. Bunu ikinci antrenmanında devamında yaparsak ortalama yirmi dört setlik bir antrenman programı elde etmiş oluyoruz. Fakat biz biliyoruz ki yeni başlayanlarda, hatta ileri seviyelerde bile minimum on setlik, maksimum yirmi setlik bir antrenman programı bizim işimizi görebilmekte. Yeni başlayanların gelişim görememesinin en büyük sebeplerinden biri de tolere edemeyeceğinden fazla antrenman hacmini vücuduna yükleyip antrenmanlarda ilerleyememek. üç maddenin sonucunda hepsinin toplandığı dördüncü madde hamallık yapmayın. Yani beslenmede de antrenman programı içinde geçerli bu. Sürdürülebilir bir programın olması çok önemli. Eğer sen bir programı bir ay iki ay yapıp onun sonucunda bıkıyorsan veya hiçbir gelişim göremiyorum deyip ilerleyemiyorsan bu beslenme veya program sana göre değildir.